Herkese merhaba, Ece Gürler Art'a hoş geldiniz. Sevgililer Günü çekilişimiz sonuçlandı. Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Bütün yorumlarınız için hem bana hem bütün sevdiğiniz ressamlara çok çok güzel, çok içten yorumlar yazdınız. Sevgiyi yaydık hep beraber Sevgililer Günü'nde. Bence bütün ressamların, sizler de dahil, sevgiye ve övgüye ihtiyacı var. Bunu yaptığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. İkincisi de artık kazananı açıklama zamanı ama hemen kazananı açıklamadan önce size söylemek istediğim önemli bir şey var. Biliyorsunuz ki her bir buçuk iki ayda bir mutlaka çekiliş yapıyorum. Eğer bunda kazanamadıysanız üzülmeyin. Çünkü çekilişlerimiz devam edecek. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeye devam edin. Hem birlikte öğreniyoruz hem de birlikte gördüğünüz gibi eğleniyoruz. Hadi bakalım, kazananı açıklama zamanı. Hakan Geçirgen, tebrik ediyoruz sizi. otuz altılık Color Soft kuru boya seti artık sizin. Sanırsam resim öğretmenliği okuyorsunuz. Umuyorum bu hem size hem de ilerideki öğrencilerinize ilham vermeyi sağlayacaktır. Bir dahaki çekilişimizde görüşmek üzere. Resim ve sevgiyle kalın.